Vay kardeşlerin güzeli. Ne yapıyorsun?
İyidir kanka, senden ne haber?
İyi Allah'a şükür. Nasıl gidiyor?
İyidir ya. Çalışıyoruz arkadaşlarla, Clubhouse'ta Ramazan manileri diye bir oda açtık. Atışma yapacağız arkadaşlar.
Valla.
Evet. Onları çalışıyorum.
Ramazan manileri mi? Ne lan, davulcu falan mı olacaksın lan?
Evet. Yok, atışma yapacağız.
Okusana kanka bir iki tane.
Yok kanka, bırak çalışayım ya.
Oku lan oku, ben anlarım o işlerden.
Yok be, yürü git be, ne anlarsın sen bu işlerden ya.
Oğlum benim amcam Ramazan davulcusu amına
Ya bir siktir git Tukan ya. Bırak çalışayım.
Bak şerefsize bak, iki mani ezberleyecek götür. Oku lan oku. Kanka gel şöyle yapalım. Oku atışalım. Karşılığını verirsem devam ederiz. Atışırız. Kim kimi tokatlıyor, altta kalanın canı çıksın. Var mısın?
Tamam kanka, bir tane okuyayım sen. Seni de ezeyim. Gel tamam.
Oku lan. Oku.
Bak geldi tam kapanma. Sıkıyorsa katlanma. Dışarısı oldu yasak. Gel de şimdi kudurma.
<clears throat> Bak şunu dinle. Bahar gelmiş bize ne? Evlerde hapisiz biz. Bir sor kendi kendine, bu mudur nasibimiz? Söz müzik Zeki Müren. Şakadan şaka ben yazdım.
Vay Tukan'a bak lan. Helal. Tamam lan, bunu sen istedin, dinle. Yayıncı olacaktım. Ekipman alamadım. Ben de türkücü oldum. Ahan da sözüm sazım.
Türkücü olacakmış. Söyle haddini bilsin. Sen türkücü olursan o saz da bana girsin. Hadi bakayım.
Vallahi sesim güzel. Dinlemeyen üzülür. Sazıma laf edenler tenhalarda düzülür.
Git ticaret yap oğlum, bırak şu sazı sözü. Zengin parmak şıklatsa garson getirir közü.
Zenginlikte gözüm yok. Ben müzikle doyarım. Müziğime laf edenin ta a**ına koyarım.
Ne koyacakmış? Lan harbiden ömürsün. Ağzını toplamazsan asıl koymayı görürsün.
Vay çakal, iyiymişsin. Akşam yayına bekliyorum.
Ayıpsın. Ya ben sana söyledim, benim amcam Ramazan davulcusu diye kardeşim. İnandırım, sakalımız yok ki dinlenelim. Davet at yeterli. Akşama geliyoruz. Clubhouse'da Eyşan odası yok, Eyşan değildi mani odasında aynen.
Mani.
Eziyoruz kardeşim. Moderatörlük veriyorsun bana.
Tamamdır kanka.
Tamam, görüşürüz o zaman kardeşim.
Görüşürüz kardeşim.
Eyvallah. Akşama davet bekliyorum ha.
Bekliyorum seni akşama.
Hadi bay bay.